Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Aydın. Flash CS4 seri ve görsel derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde Flash içerisinde buton çizmeyi öğrenmiştik. Bu dersimizde static text, input text ve dynamic text arasındaki farkları inceleyeceğiz. Ben daha öncesinden bir proje hazırlamıştım. Dilerseniz bu proje üzerinde bunların farklarını gözlemleyelim. Öncelikle projemizi Ctrl Enter ile çalıştıralım. Proje içerisinde ilk dikkatimizi çeken bölüm mavi şerit içerisindeki sayaç. Sayaç sürekli artıyor ve dışarıdan müdahale edemiyorsunuz şu anda. Bunun nedeni text'in içeriğinin dinamik olması. Yani bizim daha önceden belli kodlarla veya içeriklerle olmasını istediğimiz, sürekli değişmesini istediğimiz tekstlerde kullanacağımız kısım dinamik tekstler. Dinamik tekstler nerelerde kullanılır? Saat ve tarih gösteriminde, hesap makinesinde sonucu göstermede, kronometre kullanımında, burada gördüğünüz gibi bir sayaç kullanımında veya dışarıdan herhangi bir text okutmada dinamik tekstler kullanılır. İkinci bölüm input text bölümü. Burada gördüğünüz yeşil çerçeve içerisindeki 3 tane text de input text. Input textler bizim dışarıdan veri alabilmemizi sağlar. Yani veri girebilmemizi sağlar. Mesela adı kısmına adınızı yazabilirsiniz. Mahmut. Soyadı kısmına Aydın. Değiştirmek istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela Selami de yazabilirsiniz. Dinamik tekstler gibi sonradan değişmeyen tekstler değildir. Yani içeriğini biz istediğimiz zaman değiştirebiliriz. Üçüncü bölüm kırmızı şerit içerisindeki 1, 2, 3, 4 tane text. Adı, soyadı, mail ve sayaç yazmışız. Statik tekstler durağan tekstlerdir. Yani içeriğini biz sonradan değiştiremeyiz arkadaşlar. Statik tekstler de bunlar için kullanılabilir. Kapatıyoruz. Birkaç özellik daha göstermek istiyorum. Birincisi arkadaşlar, mesela şurada gördüğünüz dinamik text'in özelliğini şuradan statik, dinamik, input olarak değiştirebiliriz. Font bölümünü, yani font ailesini de buradan değiştirebiliriz. Büyüklüğünü size bölümünden, harfler arasındaki uzaklığını letter spacing bölümünden, içeriğindeki text'in yazı rengini color bölümünden değiştirebiliriz. Bir de öğrenmeniz gereken şurada 3 tane bölüm var. Bu hepsinde de aynı. Selectable özelliği projeniz üzerinde sağ tıklandığı zaman kopyalanmasına izin verip vermeyeceğinizi. Sağ bölümde gördüğünüz ortadaki bölüm HTML taglarını görüp görmeyeceği. Üçüncüsü de Show Border Around Text. Text'in etrafındaki çerçeveyi göstersin mi göstermesin mi? Bu özellik arkadaşlar. Bunlar hepsinde geçerli.
Bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde Flash içerisinde birkaç özellik daha göstereceğim. Farklı özellikler, kısa yollar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.